Evet. Bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Sure-i Celileleri, Fatiha, İhlas-ı Şerifleri ve cümle Sure-i Celileleri dergâh izzetinde kabul et ya Rabbi. Hata, kusur, günah, eksiklerimizi bağışla ya Rabbi. Sevabını Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, münevver ruhu saadetlerine hediye ettik vasileyle. Cümle Peygamber-i Zişan Efendilerimizin ruhlarına hediye ettik vasileyle. Evladı Resul, Ashab-ı Resul, Ezvacı Resul, Ensar-ı Resul, Cariye Güzin Efendilerimizin, Ehl-i Beyt'in, Muhacirin, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in, Eyyme-i Müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in Hazretlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ettik. Vasıl eyle. Amin. İmam Hasan, İmam Hüseyin Şehidi Kerbela, Şeyh Seyyid Hasan-ül Basri, Şeyh Seyyid Pirimiz Gavsul Azam Abdülkadir Geylani, Şeyh Seyyid Abdurrahman Haselebani, Dede Osman Avni Baba, Hacı Ömer Hudayi Baba, Hacı Muhammed Baba, Hacı Mustafa Gayri Baba, Rahmetullahi aleyhi efendilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ettik. Vasıl eyle. Bahusus haseten meclislerimizin banisi, Şeyhimiz Sultanımız Hacı Hafız Eşşeyh Seyyid Hacı Hafız Mustafa Efendi Hazretleri ruhuna da hediye ettik. Hissedar eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Manevi tasarruflarını üzerimizde daim eyle ya Rabbi. Cümle silsile meşayih kiram ruhlarını ayrı ayrı hediye ettik vasileyle. 12 hak tarikten gelmiş geçmiş pirlerimizin, meşayihlerimizin, üstadlarımızın, hocalarımızın ruhlarına da ayrı ayrı hediye ettik vasileyle. Kars beldesinde metfun olan, çevre beldelerde metfun olan Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri başta olmak üzere Arap Baba, Celal Baba ve bir cümle Sarıkamış şehitlerinin, cümle evliya, enbiya, şehit ve şühedalarımızın da ruhlarına ayrı ayrı hediye ettik. Ya Rabbi vasıl eyle. Amin. Şu meclislerden haberdar eyle. Amin. Adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, tahta turab bir Fatiha'ya muhtaç mümin, müminat, Müslüm, Müslümatın ruhlarına kâfeten amme. Ve alel melâiketi vel mukarrebin ruhaniyetlerine de bağışladık. Sen vasıl eyle. Amin diyen cemaat-i müsliminin bil cümle annelerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden, nenelerimizden, cümle akrabalarımızdan, ahirete irtihal edenlerin de ruhlarına hediye ettik. Sen vasıl eyle. Tefekkürü mevt. Bu ne demek değerli kardeşlerim? Ölümü düşünmek demek. Ölümü hatıra getirmek demek.
Bu nasıl olacak? Peygamber Efendimiz bu konuda da bize yol göstermiş. Bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, ağızların tadını bozan ya da ağızlardaki cümle zevkleri yok eden ölümü sık sık hatırlayın buyuruyor. Bize şunu işaret ediyor. Dünya zevkleri ağız tadı olduğu sürece ölüm hatıra gelmez ya da ölüm hatırdan çıktıktan sonra dünya zevkleri sizi imandan, Kur'an'dan, İslam'dan eder. O yüzden İslam'dan, Kur'an'dan, imandan olmak istemiyorsanız dünyevi zevkleri ağız tadını yok eden ölümü sık sık hatırlayın buyuruyor. Yani ne diyeceğiz? Ey nefis! Bak az yaşa, çok yaşa, akıbetin gelecek başa, ölüm, ecel seni gelip bulacak, yok olacaksın. Bildiğin yok olacaksın. Elin, ayağın, gözün, kulağın hepsi dökülüp toprak olup yok olup gidecek. Ve bir hesap günü var. Allah cesedini yok edecek ama ruhunu hesaba çekeceği, seni tekrar dirilteceği, seni tekrar var edeceği o zaman var. O zamanın hesabı var. O zaman da hesap var. Neyin hesabı? İşte bugün, bugünün yaşadığımızın hesabı. Hazır nefes alıp veriyorken o güne hazırlan ey nefis. Ölüm var. Yok olup gitmek. Ölüm gelip seni bulmadan önce o güne hazır ol diyeceğiz nefsimize. Destur ya Rabbi Allah. Destur ya Hazreti Resulullah. Destur ya Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman Zinnur Ömer Huday Bacı Muhammed Mustafa. Diyelim cemi günahlarımıza tevbe ya Rabbi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Efdalü zikir fe'lemennehu la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. El Melikul Hakkul Mubin, Muhammedun Resulullah, Sadıkul Va'dul Emin. Allah, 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 Allah,
Diyen boşta kalmaz, derviş olan ağlar gülmez, nurdan giden geri gelmez. Söylen Muhammed aşkına, nurdan giden geri gelmez. Söylen Muhammed aşkına.
Allah,
Zikir edek, zikir edek, gelin Beytullah'a gidek, doya doya tavaf edek, gönül Allah'ın aşkına, doya doya tavaf edek, gönül Allah'ın aşkına. Muhammed Ravzada yatar, ümmetine ayna tutar. Dostlar cemaline bakar, söylen Muhammed aşkına.
Dostlar cemaline baka, söyler Muhammed aşkına. Allah, Allah. Bakın müridin haline, düşmüş mürşidin peşine. Mürid mürşidin elini tutar Allah'ın aşkına. Mürid mürşidin elini tutar Allah'ın aşkına. Allah, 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 Allah,
Celle Celaluhu. Allahümme
salli ala Mustafa
Kerremallahu vecheh. Allahümme
salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Teslimen kesira azamet hudara tekbir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ansurul İslam vel müslimin. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin.
Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. İlahi ya Rabbel alemin. İslam'a ve Müslümanlara yardım et ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım et ya Rabbi. Milletimize, memleketimize, vatanımıza, ordumuza, yurdumuza, askerimize, polisimize, devletimize yardım et ya Rabbi. Cemaatimize, cemiyetimize yardım et ya Rabbi. Gençlerimize, gençliğimize, neslimize yardım et ya Rabbi. Dini mübini İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Dini mübini İslam'a hizmetkar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu meclisten razı ol ya Rabbi. Razı olduğun meclislerden eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, cümle sure-i celileleri, salatu selamı, tekbiratı, tehlilatı, kelime-i tevhidi, lafz-ı celali, cümle tevbe istiğfarları dergâh-ı izzetinde kabul et ya Rabbi. Hata, kusur, günah, eksiklerimizi bağışla ya Rabbi. Şu meclisin sevabını Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu saadetlerini hediye ettik vasileyle, cümle peygamberlerimizin ruhlarını hediye ettik vasileyle, evladı Resul, ashab-ı Resul, ezvacı Resul, ensar-ı Resul, cari güzin efendilerimizin, ehli beytin ruhlarını hediye ettik vasileyle, İmam-ı Hasan, İmam-ı Hüseyin Şehidi Kerbela, Şeyh Seyyid Hasan-ül Basri, Şeyh Seyyid Pirimiz Gavsul Azam Abdülkadir Geylani, Şeyh Seyyid Abdurrahman Halis Salabani, Şeyh Seyyid Dede Osman Avni Baba, Şeyh Seyyid Hacı Ömer Hudayi Baba, Şeyh Seyyid Hacı Muhammed Baba, Şeyh Seyyid Hacı Mustafa Hayri Baba, rahmetullahi aleyh efendilerimizin ruhlarını hediye ettik vasileyle, hasreten şeyhimiz, sultanımız, üstadımız, babamız, atamız, Şeyh Seyyid Hacı Hafız Mustafa Efendi Hazretleri'nin ruhuna hediye ettik vasileyle, cümle silsile meşayih-i ruhlarına hediye ettik vasileyle, 12 hak tarikten gelmiş geçmiş piri piran, Pir-i Azam Meşayih-i Kiram efendilerimizin ruhlarını hediye ettik vasileyle, Kars beldesinde, çevre beldelerde medfun olan Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri, Arap Baba Hazretleri, Celal Baba Hazretlerinin ve bir cümle veli, salih, abid, zakir, şakir, mürşit kullarının ruhlarını hediye ettik vasileyle, evliya, enbiya, şehit ve şühedalarımızın ruhlarına da ayrı ayrı hediye ettik vasileyle, amin diyen cemaat-i Müslüminin bir cümle geçmişten ruhunu hediye ettik vasileyle, adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, tahta turab bir Fatiha'ya muhtaç mümin, müminat, Müslüm, Müslümatın ruhlarına, kâfeten âmme ve alel melâkete vel mukarrabin ruhaniyetlerine bağışladık ya Rabbi vasile eyle. Bizler de saydığımız, sıraladığımız o mevtaların haliyle bir gün hallendiğimizde Cümlemize imanla, Kur'an'la çene kapamak nasip et ya Rabbi.
Amin.
İmandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi.
Amin.
İmanı yoldaş eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an'ı yanımızda arkadaş eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi. Maddi manevi hastalıklarımız var, şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Maddi manevi dertlerimize deva ver ya Rabbi.
Amin.
Maddi manevi borçlarımızı ödeyebilme gücü ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümle korktuklarımızdan emin eyle.
Amin.
Umduklarımıza nail eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, beraberlik ihsan eyle.
Amin.
Ümmetin birliğine, dirliğine, beraberliğine kasteden kafir, zalim, müşrik, münafık, hain, müfsit kim varsa, nerede varsa sen fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Biz ümmeti Muhammed'e de İslam'ın idrakini ver ya Rabbi.
Amin.
İslam'ın ahlakını ver ya Rabbi.
Amin.
Hz. Muhammed Mustafa'nın yolunda, onun sünneti seniyesinde yaşamayı nasip et ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Hu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah el melikül hakkul mubin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin. Tekabbelallah. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza, gönüllerinize, aklınıza, kalbinize sağlık olsun. Allah'a emanet olun inşallah. Evet. Namazdan sonra. Sen namazı da sen kıl. Okuyayım hocam.